Hepinize merhabalar. Bu videoda Ziraat Banka kartını internet alışverişine nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Ziraat Mobil uygulamasını açıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ alt taraftan menüyü açıyoruz. Kartlarım seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra banka kartlarım seçeneğine dokunuyoruz ve internet alışverişine kapatmak istediğimiz kartı seçiyoruz. Kart ayarları butonuna dokunuyoruz ve işlem kısıtı belirleme seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranı yukarı kaydırıyoruz ve altta bulunan e-ticaret ayarlarını kapalı hale getiriyoruz. Daha sonra devam butonuna dokunuyoruz ve ekranı tekrar yukarı kaydırıp onayla butonuna dokunuyoruz. Bu sayede kartımızı internet alışverişine kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.